Çok güzel Kars türkülerine çok güzel gider.
İstəyirəm görəm səni, istəyirəm görəm səni, görəm səni. Yar yar istəyirəm görəm səni. Bahar gəlir göy çəmənə yar, istəyirəm görəm səni. Ətir saçır yasəmənlər yar, istəyirəm görəm səni. İnan uymaz könlüm ya da eşkin salıp məni o da, gecəyə atıb yoxumda da. İstəyirəm görəm səni, istəyirəm görəm səni. Eşkin verib qanat mənə yar, sənsiz yoxdur həyat mənə. Gündə yüz yol görsəm yenə, yenə, yenə istəyirəm görəm səni, istəyirəm görəm səni.
Şeyden al abi.
Gireyim mi?
A V M'de pahalı. Ben bu Z F Bros'ta şey gördüm. Bak üçün sekizlisini satıyor abi. otuz dört lira. Yani sekiz tane var abi. Şey alta mı düşüyor bunlar ya? Cidden şu bulutlar doğal mı?
Yani bu programda da var mı bundan?
Çektik mi aynısını?
Aynısı olmaz.
Şunu da koymuş ki düşmesin diye. Çatıyı sonradan yapmışlar herhalde değil mi? Korumak için. Millet Bahçesi Rus işgali zamanında bin dokuz yüz on iki.
Sana dedi gördüm, sen fragmanını görmüşsündür. Gerçi bunlar konuşturuyor.
Fazlaş bunun tuzu var mı? Hı hı. Kızlar şey var mı?
Gel. Buraya gel. Elif, lütfen gelir misin? Elif.
Ya bu yedi lemindir bu. Iğdır'a gide gele, Kars'a gele gele ben de yani bayağı bu.
Ateşi çekecek misiniz?
Ateş yakmışsın.
Konuşuyorsun bak
Hacım oradan bir e, hep sen bize diyor ya çekilir misin diye bir çekil bakalım.
Evet.
Demirci Kava diye bir e, şey var. Şahıs yaşıyor. Kendisi demirci. Asur kralı Dehak çok kötü.
Elim gülür, elim gülür, gülür güzel civan, çalır tarı, çalır sazı, gülür eller gülür.
Nevruz Bayramı'nda e, hemen hemen herkes bilir. Tüm evlerde yedi çeşit meyve alınır. E, buğday yeşerterek semeni sofralarımızın bereketi anlamında koyarız. E, Nevruz Bayramı günü e, horoz beçe pişiririz, yumurta boyarız. Sofralarımız, yeni masa örtüsü alırız. Çocuklarımıza yeni banknottan para harçlık veririz. Yeni mendiller alırız. O mendilleri baca baca günü e, kullansınlar e, paylarını isterken diye. Aynı şeker bayramındaki gibi.
Semeniyle.
Elimizden geldiğince bu adetleri yaşatmaya çalışıyorum. E, her e, yeni gelin varsa bir evde ona, yeni bir bebek doğmuşsa ona yumurtasıyla, payıyla, semenisiyle e, bu adetleri yürütmeye çalışıyorum. Umuyorum ki bizden bu kaybolmaya yüz tutmuş çoğu adetlerimiz gibi kaybolmasın. Gençlik bizlerden, biz büyüklerden aldığımız gibi gençlere bazı adet ananelerimizi aktaralım istiyorum.
Kültürümüze, unutulmaya yüz tutmuş e, yemeklerimize, türkülerimize su yüzüne çıkarmaya çalışıyoruz. E, umuyorum başarılı da oluyoruz. Çünkü e, bizim öğrencilik dönemimizde bir hocamızın, e, Türkistanlı bir şairin bir dörtlüğünü söylediğinde o benim için bir uhde olmuştu. Biz geçmişimize gülle atarsak geleceğimiz bizi topa tutar diye. E, bir söz söylemişti. Bu benim için çok önemli. Hakikaten biz geçmişimizi unutursak ya da geçmişten aldıklarımızı gelecek nesillere aktaramazsak çocuklarımıza söyleyecek sözlerimiz olamaz. Nevruz Bayramı da e, bu adetlerden biridir. Keyifle, gururla, onurla hakikaten bayram gibi kutlanır. Küsülüler barıştırılır, herkes e, yeni yeni elbiseler alır, evini temizler, yeniden boyatır. Yani hayata yeni başlama günü gibi de algılanabilir.
Hiçbir şey yapamayan kırmızı bir çorap alır. Mesela ben bu sene iki tane yeni bebeğimiz var. Onlara kırmızı e, elbiseler ördüm. Üstüne hediyelerini de koyup öyle götüreceğim. Şöyle hazırladım. İlk Nevruzları kısmetsiz paysız olmasın, bereketli olsun diye böyle eşin dostun çocuklarına bu tarz şeyler yapabilen yapar, yapamayan alır. Kırmızının anlamı budur. Kırmızı zaten e, şadlık, mutluluk rengi olarak algılanır. Hani nasıl yasta kırmızı giyilmez, e, düğünlerde kırmızı, mutlu olduğunda kırmızı giyersin kutlamalarda, onun gibi düşünün.